Her gün bir önceki günden daha canlı, enerji dolu, zihniniz açık ve içten dışa gençlik duygusunu yansıtarak uyandığınızı hayal edin. Peki ya, bunun sırrı karmaşık bir diyet veya pahalı bir takviye değil de sıra dışı özelliklere sahip basit bir gıda seti ise? Yüzyıllar boyunca Budist rahipler beden, zihin ve doğal dünya arasındaki sinerjiyi anlamaya adamıştır kendilerini. Bazı yiyeceklerin canlılığımızı nasıl artırabileceğini keşfettiler. İçsel olarak sahip olduğumuz ellili ve altmışlı yaşlarımızdan çok sonra bile genç kalmamızı sağlayan bir özelliktir. Bugün yaşlanma süreçlerini geciktirebilen, hatta tersine çevirebilen bu sıra dışı besinlerden dördünü açıklayacağım. Ve en önemlisi, farkında olmadan yaşlanmayı hızlandıran günlük hatalara dikkat çekeceğim. Bu hatalardan nasıl kaçınacağınızı ve bu kutsal malzemelerin kadim bilgeliğinden nasıl tam anlamıyla yararlanacağınızı öğreneceksiniz. Başlamadan önce sizi küçük ama etkili bir eylemde bulunmaya davet ediyorum. Bu videoyu beğenin ve aşağıdaki teyidi yorumlarda paylaşın. Vücudum güçlü, zihnim genç ve enerjim sonsuz. Bu sadece bir söz değil, bu bir niyet beyanıdır. Bunu yazarak ve kabul ederek tüm varlığınıza yenilenen enerjiyi ve daha genç bir ruhu almaya hazır olduğunuzu söylüyorsunuz. Yaşınız kaç olursa olsun, gençleşmenin mümkün olduğuna inandığınızı evrene ve kendinize iletiyorsunuz. Neden yiyecek seçimleri manevi bir karardır? Budist düşünceye göre her eylem fiziksel ve ruhsal refahımız üzerinde domino etkisi yaratır. Yiyecekler aracılığıyla bedenimize aldığımız enerji türü, zihnimizde beslemeyi seçtiğimiz düşünceler kadar önemlidir. Her öğünü küçük bir tören olarak düşünün. Sadece kendinizi beslemiyorsunuz. Kalorili değil, vücudunuza iyileştirici veya zararlı olabilecek enerji veriyorsunuz. Bilinçsizce yemek yediğimizde, öğünleri aceleyle yediğimizde, bilinçsizce işlenmiş gıdalar tüketerek veya besin açısından zengin seçenekleri ihmal ederek bizi genç tutan doğal canlılık akışını engelliyoruz. Tam tersine, bilinçli ve şükran dolu yiyecekler seçtiğimizde hem fiziksel durumumuzu hem de duygusal bakış açımızı yükseltiyoruz. Bu prensip, uzun zamandır çok dikkat eden rahipler tarafından uygulanmaktadır.
Her lokmaya dikkat edin ve onu içeriden uzun ömür yetiştirmek için bir fırsat olarak görün. Peki nereden başlayalım? Nesiller boyu ruhsal uygulayıcıların güçlü bedenleri ve berrak zihinleri korumak için kullandıkları dört kutsal besini inceleyelim. Besin bir, susam tohumları, fiziksel gücün temelleri. Binlerce yıldır susam tohumları genellikle yaşamın özü olarak adlandırılır. Budist topluluklar da dahil olmak üzere birçok doğu geleneğinde saygı görmüştür. Bu tohumlar küçük boyutlarına rağmen canlılığın sürdürülmesi için gerekli olabilecek büyük besin değerlerine sahiptir. Kemiklere fayda sağlayan mineraller açısından zengin. Zamanla kemiklerin yoğunluğunu kaybetmesi doğaldır, bu da kemiklerin kırılganlığını ve kırık riskini artırır. Susam tohumları, güçlü kemiklerin oluşumuna katkıda bulunan mineraller olan yüksek miktarda kalsiyum, magnezyum ve çinko sağlayarak bu etkiyi ortadan kaldırır. Susamın temel gıda olduğu toplumlarda dikkat çekici çevikliğe ve sağlam duruşa sahip yaşlı yetişkinlere rastlamak nadir değildir. Susam tohumlarını düzenli olarak öğünlerinize dahil ederek, yaşınız kaç olursa olsun günlük işlerinizi kolaylaştıran fiziksel dayanıklılık temeline destek olursunuz. Cilt ve hücre sağlığına destek. Susamın bir diğer faydası ise E vitamini ve lignanlar gibi antioksidan içeriğinin yüksek olmasıdır. Bu bileşenler hücresel düzeyde erken yaşlanma ve hasarın başlıca katalizörü olan oksidatif stresle mücadele ediyor. Mimik çizgilerinizin belirginleştiğini fark ettiyseniz veya cildinizin donukluğundan endişe ediyorsanız, susam tohumları bununla mücadelede yardımcı olabilir. Aydınlık ve genç tenleriyle tanınan birçok Budist rahip bu özelliğin dahil edilmesini şu şekilde açıklıyor. Cildinizin yaşlılıkta bile canlı ve elastik görünmesini sağlamak için susamın çeşitli formları, faydaları. Susamı dahil etmenin yolları. Sabah ritüeli. Sabahları uyandığınızda bir tatlı kaşığı çiğ veya hafifçe kavrulmuş susam çiğneyin. Kavurma işlemi, meyvelerin doğal yağlarının açığa çıkmasını sağlayarak hem lezzeti hem de besin değerini artırır. Susam yağı masajı. Bazı tapınaklarda rahipler masaj için ılık susam yağı kullanırlar. Bu, gergin kasların gevşemesine, dolaşımın iyileşmesine ve toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Bal ve susam karışımı. Susam tohumlarını bir miktar saf balla birleştirerek bağışıklık sisteminizi güçlendirecek ve size gün boyu enerji verecek hızlı bir atıştırmalık elde edebilirsiniz. Hayatınıza susamı nasıl eklerseniz ekleyin, bunu içsel gücünüzü beslediğiniz düşüncesiyle yapın.
Bunu tüketirken zihninizde daha güçlü, daha dirençli ve hayat gücümle daha uyumlu hale geliyorum diye onaylayın. Yemek iki. Yeşil çay. Saygıdeğer iksir. Yeşil çay genellikle rahatlama ve zihinsel berraklıkla ilişkilendirilir. Ancak Budist öğretilerinde sadece bir içecek etiketinin ötesine geçer. Rahipler yeşil çayı, fiziksel ve duygusal refahı destekleyen olağanüstü antioksidan özelliklere sahip kutsal bir iksir olarak görüyorlar. Serbest radikallerle ve hücre hasarıyla savaşır. Günlük stres faktörleri, hava kirliliği, kötü beslenme tercihleri ve psikolojik stres, hücrelerimize saldıran ve yaşlanmayı hızlandıran serbest radikallerin oluşmasına neden olabilir. Yeşil çayda bulunan kateşinler bu serbest radikallere karşı güçlü savunuculardır. Yeşil çay içtiğinizde hücresel hasarı nötralize etmek ve iyileşmeyi desteklemek için özel bir ekipman göndermiş oluyorsunuz. Zamanla düzenli tüketimi cilt elastikiyetinde, enerji seviyelerinde ve hatta bilişsel keskinlikte gözle görülür bir fark yaratabilir. Bilinçli bir yaşam için bir araç. Budist kültüründe çay seremonileri sadece çay içmekten ibaret değildir, aynı zamanda her anın tadını niyetle çıkarmaktır. Rahipler infüzyonlarını tüketirken genellikle yavaşlar, nefes alır ve ana odaklanırlar. Bu bilinçli eylem, zihnin olumsuzluklardan arınmasına yardımcı olurken, vücudun doğal iyileşme süreçlerini destekleyen bir meditasyon biçimidir. Bu uygulamayı günlük rutininize dahil ederek, yeşil çayın aromasının ve sıcaklığının tadını çıkarmak için mola verdiğinizde, stres kaynaklı yaşlanmayı kademeli olarak azaltabilirsiniz. Yeşil çaydan en iyi şekilde nasıl yararlanılır? Kalite önemlidir. Kateşinlerin yoğun bir dozunu sağlamak için yüksek kaliteli yeşil çay yaprakları veya meça tozu seçin. Uygun hazırlık. Kaynar su, hassas çay yapraklarını yakabilir, bu nedenle demlemeden önce suyun hafifçe soğumasını bekleyin. Dikkatli içme, yavaşça için. Lezzete ve sıcaklığa odaklanın, sakinleştirici etkisinin sisteminize yerleşmesine izin verin. Her yudumun, bu basit hareketin hücrelerinizi güçlendirdiğini, zihinsel bulanıklığınızı giderdiğini ve zorluklarla daha sakin bir ruhla yüzleşmeye hazırladığınız hatırlatsın. Gıda üç. Zerdeçal, hücre yenilenmesinin anahtarı. Hindistan veya Tibet'ten herhangi bir eski tıbbi metne bakarsanız, zerdeçalın doğanın sunduğu en etkili ilaçlardan biri olarak anıldığını görürsünüz. Parlak altın rengiyle bilinen zerdeçal, birçok ruhsal bağlamda aydınlanmayı ve derin dönüşümü sembolize eder. Zerdeçal neden bu kadar güçlüdür?
Bu tarifin yıldız maddesi, güçlü antiinflamatuar ve antioksidan etkileriyle övülen bir bileşik olan kurkumindir. Enflamasyon, kontrol altına alınmadığında sessiz bir alarm sistemi gibidir. Kendini sürekli tekrarlayan, günlük hayatta görmezden gelinebilecek kadar sessiz ama zamanla içsel bir kargaşaya yol açabilecek kadar da gürültülü. Organlara, eklemlere ve hatta beyne saldırarak yaşlanma sürecini hızlandırıyor. Zerdeçal, kronik iltihabı azaltarak vücudun dengeli bir duruma dönmesine yardımcı olan doğal bir sıfırlama düğmesi görevi görür. Zerdeçalın faydalarının artırılması. Budist şifacılar ve rahipler zerdeçalın karabiberle birleştirilmesinin kurkumin emilimini önemli ölçüde artırdığını uzun zamandır biliyorlar. Biberde bulunan piperin bileşiği, kurkuminin hücrelerimiz tarafından yüzde iki bine kadar daha kolay kullanılabilmesini sağlıyor. Bu kombinasyon olmadan zerdeçalın potansiyelinin büyük bir kısmı kaybolabilir. Zerdeçalın basit ve etkili kullanım yolları. Sabah çayı. Suyu kaynatın ve içine bir tatlı kaşığı öğütülmüş zerdeçal veya bir parça taze kök ekleyin. Ekstra bir iltihap giderici etki istiyorsanız bir tutam karabiber ve zencefil ekleyin. Altın macun, zerdeçal tozu, karabiber, sağlıklı bir yağ, örneğin Hindistan cevizi yağı ve biraz suyu karıştırarak macun kıvamına getirin. Çorbalarınızda, çaylarınızda, hatta smoothielerinizde kullanabilirsiniz. Bilinçli tüketim, zerdeçalı yemeklerinize eklerken sessizce şifayı memnuniyetle karşılıyorum diye tekrarlayın. Bana artık hizmet etmeyen şeyleri serbest bırakıyorum. Bu küçük zihinsel notlar daha derin iyileşmeye yardımcı olan zihin-beden bağlantısını güçlendirebilir. Altın rengindeki zerdeçal, hücrelerinize getirebildiği ışığı yansıtır. Bunu düzenli olarak uygulayarak vücudunuzun belirli bir seviyede yenilenmesine izin veriyorsunuz. Daha derine inerek ağrıyı azaltabilir, yaşa bağlı gerilemeyi sınırlayabilir ve hatta zihinsel berraklığı artırabilir. Besin dört, kuru yemişler, beynin en iyi dostu. Birçok manastır geleneğinde saygı duyulan yiyecekler arasında hem bedeni hem de zihni güçlendirme yeteneği nedeniyle kuru yemişler özel bir yere sahiptir. Dikkatli bakarsanız cevizin şeklinin insan beynine benzediğini fark edeceksiniz. Bu, yüzyıllardır çeşitli bütünsel uygulayıcıların dikkat çektiği bir sembolizmdir.
Omega üç yağ asitleri ve bilişsel sağlık. Ceviz, beyin fonksiyonları için hayati önem taşıyan sağlıklı bir yağ türü olan omega üç yağ asitleri açısından zengindir. Dengeli bir yaşam tarzıyla birleştirildiğinde bu yağ asitleri yardımcı olabilir. Bilişsel çevikliği korumak, ruh halini iyileştirmek ve yaşlanmayla sıklıkla ilişkilendirilen zihinsel gerilemeye karşı korumak. Rahipler, uzun zamandır cevizin, derin meditasyon ve günlük berraklık için hayati önem taşıyan sakin ama uyanık bir zihni desteklediğini övüyorlar. Cilt ve hücreler için güçlü antioksidanlar. Ceviz, beyne sağladığı faydaların yanı sıra hücrelerin daha uzun süre sağlıklı kalmasını sağlayan E vitamini ve diğer antioksidanlar açısından da zengindir. Zamanla bu durum daha genç bir görünüme kavuşmanıza, yaşınız ilerlese bile enerjik ve özgüvenli bir şekilde kendinizi taşımanıza da yansıyabilir. Diyetinize kuru yemişleri dahil edin. Sabah ritüeli. Güne başlamadan önce elinize üç adet ceviz alın. Gözlerinizi kapatın ve zihinsel berraklığa ulaşmaya zorlayın, sonra yavaş yavaş yiyin. Bunları diğer süper besinlerle birleştirin, salatalarınıza kavrulmuş susamla birlikte ceviz ekleyin. Bu, yaşlanma karşıtı savunmasını iki katına çıkarır ve doku ve lezzet katmanları sunar. Dikkatli atıştırın. Şekerli yiyeceklere yönelmek yerine bir avuç kuru yemiş tercih edin. Bunları dikkatlice çiğneyin ve zihninizi nasıl beslediklerini düşünün. Cevizi temel besininiz olarak benimsediğinizde, yaş ilerledikçe önemi daha da artan vücut ve beyin arasındaki sinerjiyi de güçlendirmiş olursunuz. Hepsi bir arada. Bu yiyecekleri günlük bir uygulama haline getirmek. Artık düzenli ve gerçek farkındalıkla kullanıldığında harikalar yaratabilecek dört kutsal besine, susam, yeşil çay, zerdeçal ve ceviz sahipsiniz. Ancak bunları satın alıp mutfağınızda saklamak hayatınızı sihirli bir şekilde değiştirmeyecektir. Budist öğretiler, niyet, ılımlılık ve tutarlılığın birleşimini vurgular. Birinci günlük entegrasyon. Sabah çayı. Gününüze özenle hazırlanmış bir fincan yeşil çayla başlayın. İsterseniz bir tatlı kaşığı zerdeçal ezmesi, karabiberli ekleyin ve ilk yudumunuzu almadan önce buharını içinize çekin. Öğlen enerjinizi artırın. Öğle yemeğinize kavrulmuş susam veya fındık ekleyin.
Çorbanıza veya salatanıza serpebilir veya sıcak bir yemeğin içine karıştırabilirsiniz. Akşam ritüeli. Akşamları ufak bir atıştırmalık yemek isterseniz, bal ile karıştırılmış fındık veya kavrulmuş susamı tercih edebilirsiniz. Birkaç dakika boyunca elektronik cihazlardan uzak durun ve sadece tadına ve dokusuna odaklanın. İkinci yeme eylemine saygı gösterin. Budist geleneği her öğünün huzurlu bir deneyim olmasını önerir. Dikkatinizi dağıtacak şeyleri kapatın, yemekten önce gözlerinizi kısa bir süre kapatın ve vücudunuzun alacağı yiyeceğin farkına varın. Şifa enerjisinin hücrelerinizi doldurduğunu hayal edin. Bu önemsiz görünebilir ancak zihinsel değişim derin olabilir. Üçüncü, mükemmellikten ziyade tutarlılık. Her yemeğin mükemmel olması için çabalamanıza gerek yok. Bu dört besini her gün sevgi dolu bir farkındalıkla tüketmek, zamanla kendinizi nasıl hissettiğinizde ve görünümünüzde dikkate değer değişiklikler yaratabilir. Yaşlanmayı hızlandıran yaygın hatalar. Bu besinler güçlü bir yaşlanma karşıtı araç seti sunsa da faydalarını baltalayabilecek bazı alışkanlıklar da vardır. Gelin bazı tuzaklara ve bunların nasıl üstesinden gelineceğine bir göz atalım. Birinci, aşırı rafine şeker. Rafine şeker, glikasyon adı verilen ve cilt proteinlerine zarar veren, kırışıklıklara ve elastikiyet kaybına neden olan bir sürece katkıda bulunur. Şekerli atıştırmalıklar ve meşrubatlar da geçici olarak enerjinizi yükseltir. Ancak uzun vadede daha yorgun hissetmenize neden olur. Bal veya agave gibi doğal tatlandırıcıları az miktarda tercih etmeye çalışın. Unutmayın, anahtar nokta ölçülülüktür. İkinci, işlenmiş veya kızartılmış gıdaların fazlalığı. Kızarmış yiyecekler ve paketlenmiş atıştırmalıklar genellikle sistemik inflamasyona neden olan trans yağlarla doludur. Bu iltihap sadece kalbi ve diğer organları etkilemekle kalmıyor. Aynı zamanda yaşlanmanın gözle görülür belirtilerini de hızlandırıyor. Mümkün olduğunca tam gıdaları, taze meyveler, sebzeler ve işlenmemiş tahıllar tercih edin ve zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı gibi sağlıklı yağlarla yemek pişirin. Üçüncü, kronik stres durumunda yaşamak. Stres, vücudun kortizol hormonu salgılamasına neden olur. Kortizol hormonu sürekli yüksek olduğunda yaşlanmayı hızlandırabilir. Ve şimdi her zaman olduğu gibi yumuşak egzersizlerin önemini günlük olarak hatırlatıyoruz. Bunu izliyorsanız gününüzden bir an ayırıp refahınızı düşünmüşsünüz demektir ve bu harika bir şeydir.
Bugün özellikle sevgili büyüklerimize nazik bir rehberlik ve cesaretlendirme sunmak istiyorum. Ancak bu hatırlatmalardan her yaştan insan faydalanabilir. Bunu yanınızda sizi biraz hareket etmeye, biraz nefes almaya ve bedeninizi küçük ve tutarlı yollarla beslemeye teşvik eden rahatlatıcı bir ses olarak düşünün. Başlamadan önce önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Herhangi bir yeni egzersiz programına başlamadan önce mutlaka doktorunuza veya güvendiğiniz bir sağlık uzmanına danışın. Vücudumuz eşsizdir ve bir kişi için işe yarayan şey bir başkası için işe yaramayabilir. Sağlık profesyoneli herhangi bir aktiviteyi kişisel ihtiyaçlarınıza göre uyarlamanıza ve güvenliğinizi sağlamanıza yardımcı olabilir. Nazik ve dikkatli davranalım, daima bedenimizin bize ne söylediğini dinleyelim. Birinci, nazik hareketin önemi. Yıllar geçtikçe vücudumuzun değişmesi doğaldır. Eklem bölgelerimizin biraz daha sertleştiğini, kaslarımızın eskisi gibi tepki vermediğini veya dengemizin daha hassas hale geldiğini fark edebiliriz. Ancak bu değişimler bizi dolu dolu, neşeli hayatlar yaşamaktan alıkoymak zorunda değil. Fiziksel sağlığımızı korumanın veya iyileştirmenin en basit ve en etkili yollarından biri nazik ve tutarlı hareketlerdir. Egzersizi bir angarya olarak değil, kendi konforunuza ve refahınıza yaptığınız bir yatırım olarak düşünün. Hareket ettiğinizde eklemlerinizin yağlanmasına yardımcı olur, kaslarınızın çalışmasını sağlar ve hatta dolaşım sisteminizi uyararak oksijen açısından zengin kanı vücudunuzun en ücra köşelerine gönderirsiniz. Zamanla bu küçük çabalar, dolaptan bir bardağa uzanmak, bir şey almak için eğilmek veya sandalyeden kalkmak gibi günlük işleri daha kolay ve daha yönetilebilir hale getirebilir. Ancak sadece fiziksel faydalarıyla sınırlı kalmıyor, hafif egzersiz aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığı da destekliyor. Vücudumuzu hareket ettirdiğimizde stresi azaltmaya ve sakinlik hissini desteklemeye yardımcı olabilen iyi hissetme hormonları olan endorfinlerin salgılanmasını teşvik ederiz. Düzenli hafif hareketlerin zihninizi temizlemeye yardımcı olduğunu, daha iyi odaklanmanızı sağladığını veya çevrenizdeki dünyayla daha rahat hissetmenizi sağladığını fark edebilirsiniz. İkinci küçükten başlayarak. Sandalye egzersizleri, geleneksel egzersiz rutinleri fikri gözünüzü korkutuyorsa endişelenmeyin.
Kendinizi yoğun egzersizlere zorlamanıza veya vücudunuzu sınırlarının ötesine zorlamanıza gerek yok. Aslında sandalye egzersizleri başlamak için harika bir yol olabilir. İhtiyacınız olan tek şey, destekleyici bir sırtlığa sahip sağlam bir sandalye ve etrafınızda biraz boşluk. Birinci oturma duruşu kontrolü. Ayaklarınız yere düz basacak şekilde rahat bir şekilde oturun. Başınızın üstünden sizi yavaşça yukarı doğru çeken bir ip hayal ederek omurganızı uzatın. Omuzlarınızı gevşetin ve ellerinizi kucağınıza veya uyluklarınıza koyun. Burnunuzdan derin ve sakinleştirici bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin. İkinci omuz ruloları, omuzlarınızı beş kez küçük daireler çizerek yavaşça öne doğru yuvarlayın. Daha sonra sıkılıklarına dikkat ederek beş defa geriye doğru yuvarlayın. Yavaşça ilerleyin ve herhangi bir ağrı hissederseniz hareket aralığını azaltın veya dinlenmek için duraklayın. Üçüncü boyun germe, sırtınız hala dikken çenenizi göğsünüze doğru indirin. Boynunuzun arkasını hafifçe esnetmek için bu pozisyonu koruyun. Başınızı yavaşça nötr pozisyona getirin. Sonra başınızı sağa doğru eğin, kulağınız omzunuza doğru baksın, kısa bir süre bekleyin ve merkeze dönün. Sola doğru eğilip tutun ve merkeze geri dönün. Dördüncü oturarak yürüyüşler, vücudunuzun üst kısmını sabit tutarak sağ dizinizi yerden birkaç santim kaldırın, sonra indirin. Aynı şekilde sol dizinizi kaldırın, sonra indirin. Eğer yapabiliyorsanız bu yürüyüş hareketini her bacak için beş on kez tekrarlayın. İhtiyaç duyduğunuzda dinlenin ve nefesinizi düzenli tutun. Bu basit hareketler kaslarınızdaki ve eklemlerinizdeki gerginliği azaltmanıza yardımcı olurken, aynı zamanda vücudunuza uyum sağlamanız için nazik bir hatırlatıcı görevi görür. Hareket aralığınız dar olsa bile, bilinçli ve istikrarlı bir şekilde hareket etmenin faydasını görürsünüz. Üçüncü, ellerinizi ve bileklerinizi unutmayın. Ellerimiz bir fincan çay doldurmaktan, bir gömleğin düğmelerini iliklemeye kadar günlük hayattaki sayısız iş için hayati öneme sahiptir. Yaşlandıkça parmaklarda ve bileklerde oluşan sertlik bu tür görevleri daha zor hale getirebilir. Ellerinizi ve bileklerinizi çevik tutmak için birkaç basit egzersiz. Birinci egzersiz, parmak esnetme ve uzatma. Ellerinizi yavaşça açın, parmaklarınızı olabildiğince açın. Bir iki saniye bekleyin. Ellerinizi yavaşça yumuşak yumruklara kapatın.
Birkaç kez yumuşak hareketlerle tekrarlayın. İkinci bilek rotasyonları, kollarınızı önünüzde uzatın ya da daha rahat olacaksa dirseklerinizi bir masaya koyun. Ellerinizi hafifçe yumruk yapın ve bileklerinizi küçük daireler çizerek önce saat yönünde, sonra saat yönünün tersine doğru döndürün. Hareketi ağrısız bir aralıkta tutun. Üçüncü başparmak dokunmaları. Elinizi avuç içiniz size bakacak şekilde uzatın. Baş parmağınızı işaret parmağınıza hafifçe değdirin, sonra bırakın. Baş parmağınızı orta parmağınıza değdirin, sonra bırakın. Aynı işlemi yüzük ve serçe parmaklarınızla teker teker tekrarlayın. Her gün birkaç dakikanızı bu küçük bilinçli hareketlere ayırarak günlük hayatınızı kolaylaştıran el becerinizi ve konforunuzu koruyabilirsiniz. Dördüncü nefesin gücünü kucaklayın. Bu yumuşak egzersizlerden herhangi birini yaparken bilinçli nefes almanın gücünü asla hafife almayın. Doğru ve düzenli nefes alıp verme, nazik hareketlerin faydalarını önemli ölçüde artırabilir. Burnunuzdan nefes alın ve ciğerlerinizi tamamen ya da sizin için rahat olduğu kadar doldurun. Ağzınızdan yavaşça nefes verin, içinizde tuttuğunuz gerginliği serbest bırakın. Derin nefes almak, vücudunuzun her yerine taze oksijen taşınmasına yardımcı olur ve her hareketin daha faydalı olmasını sağlar. Aynı zamanda zihninizi rahatlatan ve günlük endişelerinizi uzaklaştıran hafif bir dalga gibi sakinlik duygusunu da teşvik eder. Beşinci hafif yürüyüşü keşfedin, mümkünse. Hareket kabiliyetiniz izin veriyorsa, kısa ve sakin bir yürüyüş ruhunuzu canlandırmanın ve kalbinizin biraz daha hızlı atmasını sağlamanın harika bir yolu olabilir. Bu, oturma odanızda yürüyüş, evinizin koridorunda yürüyüş veya hava uygunsa doğada veya mahallenizde keyifli bir yürüyüş olabilir. Yürürken sabit bir tempo ve duruşa odaklanın. Rahat bir hızda yürüyün. Gözlerinizi ayaklarınıza değil, ileriye doğru tutun. Her adımda topuktan ayak parmaklarına doğru yuvarlanarak hareketinizin ritmine dikkat edin. Eğer baston veya yürüteç kullanıyorsanız, güvenliğiniz için bunları kullanmaya devam edin. Önemli olan kendinizi çok fazla zorlamamak, bunun yerine vücudunuzu iyi hissettirecek ve canlandırıcı olacak şekilde nazikçe zorlamaktır.